Evet, Mert Hoca'nın soru bankasından bir soru. Şimdi A ve B doğal sayı. A faktöriyel artı B faktöriyel bölü A faktöriyel eşittir 121. Bu şekilde bir eşitlik var. Ve bize bazı şeyler sorulmuş. Öncüller falan hangileri doğrudur diye soruyor. Tamam. Şimdi önce şu ifadeyi bir parçalayalım. A faktöriyel bölü A faktöriyel artı B faktöriyel bölü A faktöriyel eşittir 121. Bunlar sadeleşti, burada 1 kaldı. Bir öbür tarafa gönder. Ne oldu? B faktöriyel bölü A faktöriyel eşittir 120 oldu. Tamam. İçler dışlar çarpımı yapalım. Buradan çok bir şey bulmak kolay değil. B faktöriyel eşittir 120 çarpı A faktöriyel. Tamam. Şimdi bunların alabileceği değerleri soruyor. Bak, A'nın alabileceği 4 farklı değer vardır falan diye soruyor. A artı B en çok 9'dur falan bilmem ne, bu tarz şeyler soruyor. O zaman bizim burada A'nın ve B'nin alabileceği bütün değerleri bir listelememiz lazım. Şimdi bak. Diyorum ki bu B 5 olabilir. 5 faktöriyel ne demek? 120 demek. O zaman buradaki sayı 1 olması lazım. Bunu 0 faktöriyelle elde edebilirim. Değil mi? Bak, 0 faktöriyel de 1, 1 faktöriyel de 1. Tamam. O zaman aynısını tekrardan 1 faktöriyel için yazabilirim. Yine 1 faktöriyel çarpı 1 faktöriyel 1 demek. 120 çarpı 1'den burası 120 olur. Burası da 5 faktöriyelden burası da 120 olur. Eşitlik sağlanır. Tamam mı? Okey. Sonra başka ne yapabilirim? Diyorum ki bak. Buraya 6 faktöriyel desem burası kaç olur abi? 720 olur değil mi? Tamam. 720 120'nin kaç katı? 6 katı. Peki ben faktöriyel olarak 6'yı elde edebilir miyim? Evet. Bak. 2 faktöriyel neydi? 2 idi. 3 faktöriyel de 6 idi. O zaman ben burada A yerine 3 yazarım. 3 faktöriyel 6 olur. 120 çarpı 6'dan 720 eşitlik sağlanır. Tamam. Başka ne yapabilirim? Bak. Bitmiş gibi gözüküyor. 7 faktöriyel desem bambaşka yerlere geliyor. 120 onu elde edemem falan filan. Yani faktöriyel cinsinden elde edemem. Bak şunu görmen lazım. Burası 120 faktöriyelse buraya 119 faktöriyel diyebilirim. Neden? Bak. Yani 120 çarpı 119 faktöriyel nedir? 120 faktöriyeldir. Yani çok basit bir kural ama bazen göremeyebiliyor insan. Bunu da görmek lazım. Bu durumda A'nın değeri 119, B'nin değeri de 120 olmuş oldu. Tamam. Güzel. O zaman şimdi gelelim öncüllere. Ne diyor? A'nın 4 farklı değeri vardır. Evet, bakıyorum. 4 tane değer var. Tamam, doğru. A artı B en çok 9'dur. Hayır. A artı B en çok 120 artı 119'dan gelen bayağı yüksek bir sayı. O zaman A artı B en çok 9 değildir. A artı B en az 5'tir. Evet, bakıyorum. Buradaki en az A değeri 0. B değeriyle toplandığında 5 oluyor. Evet. En az değer 5 olabilir A artı B'de. O zaman hangileri doğrudur? 1 ve 3. Olay bu kadar.